Doğan Kitap sunar. Beni Ödülle Cezalandırma. Yazan Doktor Özgür Bolat. Seslendiren Tolga Örnek. Birinci Kısım. Ödül çocukları nasıl etkiler? Birinci Bölüm. Çocukları ödülle cezalandırmayın. bin dokuz yüz ellilerde çok büyük yabancı bir şirket, Türkiye Enerji Bakanı'na cazip bir teklifle gelir. Türkiye için büyük bir projelerinin olduğunu, bu projeyle Türkiye'nin bölgede etkin bir güç haline geleceğini ve ekonomide sınıf atlayacağını söyler. Bakan, teklifi ilgiyle dinler ve notlar alır. Projeyi çok beğenir. Yine de düşünmek için biraz zaman ister. İki hafta boyunca danışman ve uzmanları ile proje üstünde çalışır. Sonunda Türkiye için çok önemli olduğuna kanaat getirip projeyi onaylamaya karar verir ve şirket yetkililerini çağırır. Şirket yetkilileri gelirler, otururlar, çaylarını içerler. Bakan kararını tam açıklamak üzereyken yetkililerden biri, "Bakanım, bu proje sizin için de çok iyi olacak" diyerek rüşvet verme imasında bulunur. Bakan, bu rüşvet teklifi de nereden çıktı diye düşünür ve kafasında birden bir soru işareti oluşur. Hemen oracıkta kararını değiştirip, "Beyefendiler, proje teklifiniz için çok teşekkür ederim ama şu anda ülke olarak bu projeyi onaylamamız zor" diyerek projeyi reddeder. Bakan aslında projenin ülke için önemli olduğuna kanaat getirmişti. Rüşvet teklifini reddedip projeyi onaylayabilirdi ama yapmadı. Acaba bu rüşvet bakana projeyle ilgili ne tür mesajlar verdi? Bakanın kafasında ne tür soru işaretleri oluştu? Yıl sonu geldiğinde Fatma öğretmen çok sevinçliydi. Çünkü kütüphane kayıtlarına baktığında istisnasız her öğrencisi yaz tatili için kütüphaneden kitap almıştı. Tatil boyunca bu sevincini içinde yaşadı. Öğrencilerine kitap okumayı sevdirmek onun için çok önemliydi. Eylül'de okullar açıldı. Öğrenciler sıralarına geri döndü. Ama gördükleri karşısında Fatma öğretmen tüm sevincini kaybetti. Çünkü öğrencilerin çoğu en ince kitapları almıştı. Dahası kitapların çoğu çocukların seviyelerinin çok altındaydı. Öğretmeni daha da üzen, çok kitap okuyan öğrencilerin bile en ince ve basit kitapları seçmiş olmasıydı. Bunu o an önemsemeden çocuklarla okudukları kitapları tartışmaya karar verdi. İlk sorusunu sordu. Çocuklar, okuduğunuz kitaplarda ana karakterin yaşadığı en büyük çatışma neydi? Çocuklardan yanıt gelmedi. Ana karakter için dönüm noktası neydi? Yine yanıt gelmedi. Daha basit bir soru sordu. Hikaye nerede geçiyordu? Neyse ki bu soruya birkaç yanıt geldi. Fatma öğretmen durumu anlamıştı. Çocuklar kitaptaki olayları ve karakterleri hatırlıyorlardı ama kitabı anlamamış ve yaşamlarıyla bağlantı kuramamışlardı. Yani okuma çok yüzeysel olmuştu. Bir an düşündü ve çocukların neden en ince ve basit kitapları aldığını ve neden anlamadan okuduğunu anladı. Büyük bir hata yapmıştı. Neydi bu hata? Yıl bin dokuz yüz yetmiş, davranışçı ekolün en güçlü olduğu yıllar. Pavlov'dan ve
Sample complete. Ready to continue?